Değerli hemşehrilerim, yıllardır hayalini kurduğumuz aşevini bugün hizmete açıyoruz. Aç ve AÇIKTA kimse kalmasın diye çıkmış olduğumuz bu yolda Ramazan ayı boyunca her gün ihtiyaç sahibi hemşehrilerimizin kapısını çalacağız. Yardımlaşma ve dayanışma ayı olan Ramazan ayının başta ülkemiz olmak üzere tüm insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Bir ve beraber nice kalabalık iftar sofralarında buluşmayı ümit ediyorum.